Arkadaşlar, ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte savaş oyunu oynayacağız. O zaman hadi geçelim. Bize ok göz. Şimdi şuradan biraz para arttıralım. Arttırdım arkadaşlar. 2 tane oldu. Güzel. Şimdi biraz bekleyelim. Paramız artsın. Orada portal var. Portalı yeni görüyorum. Portalı yani yeni görüyorum demek istedim. Abone olup like atsanız. Abone olup like atsanız. Abone olup like atarsanız size yüzümü göstereceğim. Şimdi göstereyim. Yüzüm bu. Arkadaşlar adam bana saldırıyor. Yapmasana. Sen kimsin? Sen kimsin be? Saldırmasana adam. Arkadaşlar adam evimi yakmaya çalışıyor. Adamın benim evimin yakması şaka mı? Arkadaşlar bir dakika serinleyeyim. Oh, kemiklerim gitti. Eşyalara bakalım. Ha, vıp. Vıple. Kaç tanemiz oldu? 75 175 8. Ha, bilmiyorum ki. Arkadaşlar kanalımıza yazın. Sonraki videoda ne oynayalım? Yarın akşam da video gelecek. Yarın akşam da video gelecek. Söylersiniz. Yarın ne gelsin diye. Arkadaşlar o zamanları geçelim şöyle. Hop. 3 tane oldu. Şöyle. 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 Hadi arkadaşlar şimdi durmadan koyuyorum.
Erken yatıp erken kalkacağım. Her gün ders çalışacağım. Bundan sonra tembellik yok. Hayatımı düzene sokmanın vakti geldi.
Arkadaşlar baksanıza bayağı bir şey var.
Bayağı bir derse ne olur ki? Mutlu olur. Aa, 25 liram oldu. Of, bayağı bir 14 kımı. 10, 15 bin. Huhu. Arkadaşlar bu Hulk'a gitseydim sıkıntı. Ölürdük direkt arkadaşlar. Hulk'a. Şimdi buraya güç alacağız. Güç. Hop. O sakala le de o sakala le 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 le. Arkadaşlar ben de böyle bekliyorum paranın dolmasını.
Hoş geldiniz. Siparişinizi alayım.
Arkadaşlar para ne arada doldu ya? Arkadaşlar bakın. <laughs> Tam oldum ha. Baksanıza değişik şeyler yapıyorum. Bakın bakın. Hop. Arkadaşlar o zaman şöyle adamlara saldırmaya gidelim. Tam bir tane pençeli gibi. Bunun adı neymiş? Siyah Panter. Girsem mi girmesem mi? Yeni oyun yakında geliyor. Burası o zaman şu anda şey arkadaşlar. Flash. Finash'ı seçmiş bu. Niye biri yok o zaman burada? Batman'e girmedim ben. Buraya girdim. Siyah Panterliyim ben. Huu. Hı. Hı. Kola. Kodu. Kod girecekmişim. Aa, hız gücümüz geldi. Woo!
Flash gibi hızlıyım. Efendim mesela yavaş gidiyorsunuz. Gelin. Arkadaşlar adam oyundan mı çıktı, ne yaptı anlamadım. Şuradan bir ses geldi. Adam nasıl sen? Al lan şunu. Gel lan buraya. Adam şeyin gücünü almış lan. Batman'in gücünü almış. Siyah Batman. Hadi şöyle hızlıca eve gidelim.